Şimdi AKP bizim talebemiz. 30 sene ders görmüş. Ne oldu da bu hale geldi? Size bunu şimdi resimler anlatacağım. Bakınız ne oldu? Önce bir defa seçimden önce biz hocanın talebesiyiz. Kahvelerde, evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. 3 Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Dikkat edin. Bu konferansın en can alıcı noktası anlatıyorum. Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, BOP Eş Başkanlığı'nı Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu. Ondan sonra ikinci slayta geçelim lütfen. Gitti HSBC merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Bak orada görüyorsunuz madalyayı. Ne büyük şeref, ne büyük şeref. Duruşun manasını seziyor musunuz? Nasıl duruyor? Sonra ne yaptı? Aynı gün gitti John Üniversitesi'ne. Kendisine fahri doktorluk unvanı verdiler. Ve bu ünvan esnasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler. Yeni gömlek giyme merasimi. Şimdi lütfen diğer slide. İşte yeni gömlek bu. Bu gömleğin adı ne biliyor musun? Tayyo 2. Tayyo 2 gömleği. Bu gömleği giydi, Tayyo 2 gömleğini giydi, Milli Görüş gömleğinin yerine. Bak orada dikkat edin. Göğsünde bir takım işaretler var. Onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız. O göğsündeki işaretlerin ne olduğunu. Yeni gömlek bu. E hoca 30 sene okuttun. Elin oğlu benden usta çıktı ya. Benim 30 sene okuttuğumu o 3 günde halletti. Şimdi gitti Papa'nın önünde Avrupa Anayasası'nı imzaladı.
Neler oluyor görüyor musunuz? Ondan sonra arkasından geldi buraya, Dinler Bahçesi'ni açtı. Bak nasıl yakışıyorlar birbirlerine. Biri kim? Biri Ermeni Patriği, öbürü de Musevi Hahambaşısı. Beraberce Dinler Bahçesi'ni açıyor Hatay'da. Bütün bu ameliyelerden sonra tekrar Amerika'ya gitti. Condoleezza Rice'la fikir münasebeti kurdu ve böylece fikirlerini ayarladılar. Orta Doğu'da artık hep aynı şekilde düşünüyorlar. Ondan sonra İslam ve Türk düşmanı Papa'yı böylece gitti, havaalanında karşıladı ve kucakladı. Böylece stratejik ortaklarla işbirliğini kuvvetlendirdi. Şimdi